Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream 5 oynayacağız arkadaşlar. Bugün oyunu en zor modda bitireceğiz. Hemen başlayalım. Hard modda bitireceğiz. Normal bitirmiştik. Düşmanlar daha hızlı hareket eder. Düşmanlar çok iyi duyar. Bir hakkımız var. Ve düşmanlar da çok tehlikeli. Yani dikkatli olmamız lazım. Yeter, bıktık şu reklamlardan. Benim bu dünyada en nefret ettiğim şey şu reklamlar ve et adamın domuzu. Bunlardan başka nefret ettiğim bir şey yok. Şu reklamları ve et adamın domuzu. Ulan sizin yüzünüzden ben kaç kere burada çığlıklar attım. Sizin haberiniz var mı? Allah Allah. Çıldırtmayın bizi ya. Neyse geç geç geç. Buraları oynayalım. Biz bunları bitirelim. Yıllar oldu hocam. Neredeyim ben diyor. Bu ne man? Ne demek o? Bir saniye bekle demek. Hızlıca her şeyi bulmamız lazım. Video kısa sürmesini istiyorum arkadaşlar çünkü uzun sürebilir. Görevler bayağı bir uzun. Yani çok da uzun değil canım, sallıyorum ya. Bu oyuna speedrun yapmamı isterseniz arkadaşlar yorumlarda yazın. Daha hiçbir Ice Scream oyununa speedrun yapmamışım mesela. Ama yaparız, merak etmeyin. Koy şuraya. Ben buraya koyarım. Ben buraya koyarım. Arkadaşlar marshmallowlar da var. Marshmallowları toplamamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şuradalar hatta. Bir rahibe anısı var. O rahibe anısına baktıktan sonra o rahibe anısı değişiyor. Şunu alalım. Yukarı çıkalım hocam. Çık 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 çık. Hop, lever. Şu an her yerde dolanıyorlar. Alarm seslerine de Rod her zaman tepki veriyor. Koyduk. Na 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 na. Aldım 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 aldım. Şuraya koydum. Tamam, hemen şunu da aldık. Hadi silah yapalım. Silahla arkadaşlar o girdiğimiz yerde bir tane anı var. Onu da gösteririm sonraki videolarımızda.
Yine bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoları sizin için çekiyorum zaten. Onu da bilen vardır, bilmeyen de görmüştür. Dedik ve hemen yolumuza devam. Bismillah. Rod geliyor arkadaşlar ve beni gördü. Lan! İlerle ilerle. Ne oluyor lan? Oha! Lan az daha yakalanacağız zannettim lan. Oha ya. Az kalsın yakalandık zannettim ya. Oğlum ölüyorduk he. Bir an yine Rod'a yakalandık. Az kalsın Rod yakalıyordu. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi hemen C ile konuşacağız. Oğlum kaç kere videosunu çektik. Bir bizim easter egg'imizi koyamadılar şu oyuna ya. Bizim zaten hiç easter egg'imiz yok. O ayrı konu da. Hemen şunu alayım. Buna gidip yağ dolduracağız abi. Lan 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 lan. Hemen alalım. Bir dakika. Şey yapmayı unuttuk ya. Şeyleri çalışmayı unutturduk. Ya. Nasıl çalıştırmayı unuturuz? Hemen çalıştırmam lazım. Ice Scream 6'nın normal ve hard versiyonları da sonraki günlerimizde gelecektir arkadaşlar. Lan niye yürüyemiyorsun karakter? Tamam, sistemi çalıştırdık. Tekrar oraya gitmemiz lazım. Evet, geçtik. Geçtik hocam. Evet. Şunu alalım. Şunu aldık, gidelim. Evet. Rod alalım. Evet, diyor ki düşman 60 saniye içinde uyanacak diyor. Hayır. Ona gidemedim.
Keşke bunları şimdiye kullandık ya. En tehlikelileri Rod. Lan geliyor. Lan kapıyı kapat. Kaç lan kaç. Kaçtım ki. Beni burada yakalayamaz ki. Al lan. Aa bir dakika. Hatırlarsanız kolayda 30 tane vardı. En zor modda oynadığımız için 15 tane vardı. Bir tanesinde de Rod'a vermek için harcadık. İdareli kullanalım öbürlerini. 19 8. Tamam. Dikkatli kullanacağımıza eminim hocam. Hadi ne olur değdi yes. Hemen şöyle. Lan değdiremedim. Lan değsene. Abi olmadı ya. Neyse bir video izleyeceğim. Sonra bir tane daha alacağım. Heh. Bekleyin durun. Bekleyin siz. Evet arkadaşlar, reklamın sonu ve heh. İstediğim kadar atabilirim kardeşim. Lan oha, o kadar da demedik yani. Heh, al. Biraz daha atayım, ne olacak? Bir de denize atayım. Birazcık kötülük yapmış olabiliriz. Olsun. Evet. Mini rodumuz parçık pinçik olacak. Vay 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 vay. Evet. Şuraya geçebilir miyiz? Biraz daha hızlı gitmesi yok mu bunun ya? Neyse bunu boşuna harcamayalım. Rod gelebilir. En zor modda bitirirsek havalı havalı oluruz lan. Daha bagaja gideceğiz oğlum. Daha bagajdan şeyi alacağız. Nedir onun? Kapı kolunu alacağız. Geç geç geç. Biz bunları bitireli biz yıllar oldu hocam. Oha, Roda'yla uyanmadı lan. Lan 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 lan.
Biz bunları yapana kadar Rod neredeydi acaba? Oyuna güncelleme gelmedi. Geldi mi acaba ya? Arkadaşlar Mr. Meat'e yeni güncelleme geldi. Yani artık et adamı öldürdükten sonra et adam bir daha hiç uyanmıyor ama onu öldürdükten sonra siz ölürseniz o zaman uyanıyor. O yeni güncellemeyi de sonraki videolarımıza bakarız da şimdi Rod inşallah burada değildir. Dua edelim burada olmasın. He, burada baygın bir şekilde hala yatıyor. Hemen şeyi almam lazım. Lan door handle nerede? Door handle. Door handle. Şurada. Ver. Tamam, çok güzel. Gidip hemen bunu takmamız lazım. Hayır diye oyun bitecek. Fake'i koyduk. Yapıştırdık fake'i. Hemen şöyle aşağı. Direkt buraya değil. Lan oğlum bak git. Evet. Yaptık arkadaşlar. Şu burunu almamız lazım. Lan dur. Heh. Şimdi şu burunu almamız lazım. Koyduk. Tamam, şuralarda bir yerde merdiven olması lazım. Orada var, orada var. Koşuyor bir de terbiyesiz. Ne yapacağız oğlum ya? Yürü git. Şimdi Mike'a geri döneceğiz. Lan oğlum. Allah'ım ya Rabbim, şunu yapma. Tamam, şimdi Michael'a dönebiliriz. C ile işimiz bitti. Rod hala burada uyuyor. Allah'ım ya Rabbim, yürüyün gidin ya. Tabii de giremesinler diye bu kapıyı kilitliyoruz. Hemen Mike'a geri döndük arkadaşlar. Tamam, Mike'dayız. Ver şunu, ver şunu. Tamam tamam. Okey okey okey. Ya yeter oğlum ya. Ver şunu. Tamam.
Hemen şu makarayı almamız lazım. Aldık. Hemen gidip bunu yapıştır. Şunu da gidip koymamız lazım. Hemen şey yapalım. Evet, mavi vanayı da çektik. Lan burada oyun çöktü he. Evet arkadaşlar, makineyi bozdu. Yani tamir edecekse tamir etsin Rod. Rod istediği gibi tamir edebilir. Biz karışmayacağız. Tabii ki de dermişim. Şaka yaptım. Tabii ki karışacağız. Buralarda bir şeyler var mı? Var mı? Var. Kırmızı vanayı da aldık. Ve arkadaşlar oyunumuz bitti. Bu kadar kısa süreceğini hiç düşünmemiştim. Helal olsun vallahi. Oğlum şimdi zamana mı? Hemen hemen hemen. Bunların hepsini koymamız lazım. Tamam. Çevir. Çevir. Lan. Çevir. Heh, tamam. Oyun bitti. Vallahi billahi bitti. Evet arkadaşlar. Başardık. Zaferi kazandık. Zafer bizimdir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ice Scream 5'i hard modda bitirdik. Ice Scream 6'nın normal modu da, hatta birazdan arkadaşlar Rahibi oynayacağız. Evinden oynayacağız. Evin'den da yine bir şeyler yapacağız. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Sonraki Ice Scream 5 videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve hepinizi seviyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.